Bugün sizlere dikenler tacı çiçeğinin en çok görülen problemlerinden biri olan mantar hastalığından bahsedeceğim. Peki bu hastalığı nasıl anlarız? Dikenler tacı normalde çok dayanıklı bir bitkidir. Fakat fazla sulama, yetersiz hava dolaşımı ve uygun olmayan toprak yüzünden mantar oluşabilir. İlk belirtiler genellikle yapraklarda kahverengi ya da siyah lekelerle başlar. Yapraklar yumuşar, sararır ve dökülmeye başlar. İleri safhada kökler çürür ve bitki hızla güç kaybeder. Çözüm için öncelikle sulamayı mutlaka kontrol altına almalıyız. Toprak tamamen kuruduğunda sulamak en doğrusudur. Çürümüş yaprak ve dalları temizleyerek bitkinin sağlıklı kısımlarını koruyabiliriz. Saksının toprağı mutlaka iyi direne olmalı, yani fazla suyu rahatça süzebilmeli. Ayrıca çiçeği güneş gören, havadar bir yere koymak da çok önemlidir. Eğer hastalık ilerlemişse uygun bir mantar ilacı kullanılabilir. Unutmayın, dikenler tacı aslında çok dayanıklı ve uzun ömürlü bir süs bitkisidir. Ona bol ışık, az su ve temiz hava verirseniz yıllarca sağlıklı kalır. Videomu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.